Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Kodlama öğrenmek.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen yayında paylaştım. Hoş geldiniz. Hızlı bir yayın yapacağım. Yayın tekrarı olacak arkadaşlar. İsteyenler orada izleyebilir. Hızlı bir şekilde başlayalım. Uzatmayacağım. on on beş dakika gibi bir yayın yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman birçok kişi kriptolardan umudunu kesiyor. Birçok kişi bakıyorsunuz Bitcoin yükseliyor, işte uçacağız, Bitcoin düşüyor, öldük e, yayınları yapıyor. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı bir yayın yapacağım. O yüzden şimdiden hoş geldiniz diyelim. Birazdan e, sohbet ederiz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar daha önce tarihi bakın iki bin yirmi bir yılında Bitcoin dominansı tepe yapıyor. Tepe yaptıktan sonra altmışlara düşerek bir dip oluşturuyor ve burada uzun bir süre yatay gidiyor arkadaşlar. Kaç gün yatay gidiyor? Hemen hızlı bir şekilde ba- bakalım. Yaklaşık arkadaşlar elli altı elli yedi gün, hatta şuradan baz alırsak arkadaşlar daha doğru olacak. Şu yataylığı buradan baz alalım arkadaşlar. Buradan baktığımızda altmış altı gün boyunca yatay gidiyor. Yatay gittikten sonra çok hızlı bir şekilde geri çekilme oluyor. Bakın asıl size önem vereceğim şey şu. Önemli göstereceğim ve boğalarda da bunu kullanabileceksiniz arkadaşlar. Şu bölgeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şu bölgeyi görüyorsunuz değil mi? Bakın şu bölge şuradan başlıyor arkadaşlar. Bakın R S I'ye bakın. Diplerde. Hatta şunu şöyle yapayım daha iyi anlı görün. Bakın R S I'ye bakın, hep negatif. Normalde yukarıya tepki almasını beklersin, yukarıya tepki almasını beklersin. Hiçbir e, pozitife giremiyor. Kaç gün pozitife giremiyor R S I tarafı biliyor musunuz arkadaşlar? Bakalım yaklaşık kırk yedi gün boyunca, bakın kırk yedi gün boyunca R S I tarafı negatifte gitmeye devam ediyor. Yani kırk yedi gün boyunca bu tarafta R S I de çakılıyor. Yani her zaman şunu düşünüyorsunuz ya, R S I yükselecek, ee, tekrardan burası tepki alacak. Yani insanlarda beklenti şu, bakın arkadaşlar, beklenti şu. Şurada boş bir yerde çizelim. İnsanlar şunu düşünüyor. İşte Bitcoin dominans böyle düşer, şöyle çıkar, böyle düşer, böyle bu, bu şekilde bir hareket bekliyor ya. Bu Bitcoin dominansı olsun, tamam mı? B T C nokta D olsun. Tabi burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi kişisel görüş ve fikrimdir. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen benim söylemlerime göre yatırım yapma kararı almayın. Hızlı bir şekilde ben bu uyarıda da bulunayım. Şu da R S I olsun, tamam mı arkadaşlar? Şu da R S I çizdiğimiz. Normalde Bitcoin dominansı çakılıyor.
R S I'da da düşüş görüyorsunuz, tamam mı? Hatta şöyle daha güzel çizeyim arkadaşlar, pardon. Şöyle, e, şöyle düştüğünü düşünün. Şimdi diyorsunuz ki normal şartlarda Bitcoin tarafı tepki aldığında yukarı yönlü döndüğünde, yani şurada R S I'da da beklentiniz yukarı yönlü dönmesi oluyor. Ama baktığınız gibi burada R S I hep negatifti. Yani boğa sezonlarında R S I illa pozitife dönmek zorunda değil arkadaşlar. İlla otuzun üstüne atmak zorunda değil. Bakın on beşlerde dolaşıyor. Yaklaşık kırk gün on beşlerde dolaşıyor arkadaşlar. Bu sizin için çok büyük bir veridir arkadaşlar. Tamam mı? Tarihi veridir arkadaşlar. Bu arada şunu da paylaşayım, isteyen oradan da görüp gelebilir. Yani baktığımız zaman bunları gözden geçirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu size birçok kişi bunu yanlış söyleyecek. Diyecek ki öncelikle diyecek, şimdi günümüze gelelim. Hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Günümüze gelelim. Burayı anladığımızı düşünüyorum. Günümüze gelelim. Günümüzde niye önemli arkadaşlar bu? Anlatmaya çalışacağım. Bakın günümüze geliyoruz, tamam mı? Şöyle gelelim günümüze. Bakın arkadaşlar. Şu anda günümüzdeyiz. Gördünüz mü? Bitcoin tarafı dominans, Bitcoin dominans tarafı altmış beşlere gitti. Çok hızlı bir şekilde elli yedilere düştü bu sefer. Niye olsa bir öncekinde yetmişlere gitmişti, düşmüştü. altmışlarda durmuştu. Bu sefer elli yedilerde duruyor. Belki burada biz altmış yetmiş gün yatay gideceğiz. altmış yetmiş gün sonra ne zamanı gösteriyor? Ekim, Ekim'in sonu. Ekim, Kasım aylarını gösteriyor değil mi? Belki böyle yatay gideceğiz. Belki Ekim sonrası, yani geçmiş dönem çalışırsa Ekim Kasım sonrasında yaklaşık kırk beş elli gün, iki aylık bir süreç belki aşağı yönlü çakılacağız. Şimdi R S I'ye baktığımız zaman neredeyse negatif bölgelere yaklaştı. Bakın şu anda R S I otuz altı seviyesinde arkadaşlar. İnsanlar şöyle bekliyor. R S I çok düştü. Bu buraya gelir, buradan tepki alır, böyle gider. Bitcoin dominansı da tepki alır. Bunu yapmak zorunda değil. Geçmiş dönemdeki verilerle size anlattım işte arkadaşlar. R S I bir dönem geliyor. Bir dönem geliyor arkadaşlar. Şuraya kadar çok sert bir düşüş yapıyor. Buraya kadar sert düşüş yaptıktan sonra böyle hareketler yapıyor arkadaşlar. Yaklaşık daha önce iki aya yakın süre böyle negatifte gidiyor ve bu iki ay boyunca böyle bu şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Tabii böyle değil. Arada tepki alıyor, böyle yapıyor. Tepki alıyor. Bakın arkadaşlar bu tarz hareket ediyor. Yani şu dön-, şu süreci yanlış okumayın. Birçok teknik analist R S I işte otuzun altına gittikten sonra tepki alır, tepki alır, tepki alır diyor. Boğa dönemlerinde böyle değildir arkadaşlar. Bakın bu veri inanılmaz kritik. Normalde yayın günümüz değil, size göstermek için bugün yayın açtım arkadaşlar ekstra. Çünkü birçok kişi bu yay-, bu analizleri yanlış yapıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Bakın ga-, geçmiş döneme R S I hep yeni dipler yapıyor. Yeni dipler yapıyor. Bu diplerde de bir sürü oyalanıyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Yani kaç gün, kırk yedi gün, kırk sekiz gün buralar düşüş yapıyor. Bakın durmadan düşüş var. Sonrasında buradan çok sert tepki alıyor. R S I'de yükseliş görüyoruz kaçlara? Yaklaşık elli üç seviyeleri. Burada Bitcoin dominansı da kırk sekizlere gidiyor. İşte burada da altcoin'ler çakılıyor. Ama R S I otuzun altına düştü. Hemen tepki alacak diye bir şey yok. Bakın arkadaşlar burada altmış gün. Burada nereden baksanız elli gün boyunca R S I çakılmış. Yani R S I tarafına tek bakarak veriyi çıkartmaya çalışsanız batarsınız. Bu videonun tekrarı olacak. Oradan izleyin arkadaşlar. Diğer tarafta önemli bir veriye de geleceğim. Sonra yayını bitireceğim. Çok uzun tutmayacağım. Bunları anlatmak için sırf yayına girdim. Bu arada tekrardan hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar yanlış yapılan bir durum var, tamam mı? Şunu tekrardan İngilizce yapalım. Yanlış yapılan bir durum var. Nedir hocam bu yanlış yapılan durum? Gelelim anlatalım.
Edan Duran hoş geldiniz. Çağatay Bey hoş geldiniz. Onu demiyorum Çağatay Bey. Ben size verilerle anlatmaya çalışıyorum. E, o süreçleri daha yine analiz ederiz. Ben size akşam gördüğüm bir şeyi anlatmak istedim. Birçok kişinin hatalı. Çünkü birçok kişi R S I'yi anlatıyor. yirmilere otuzlara geldi mi tepki alacak. Öyle bir şey yok. elli sekizlerden kırklara düşüyor R S I. Burada gösterdim işte. Bakın ciddi, ciddi anlamda ta-, e, çakılıyor. Görüyor musunuz? Kaçtan? altmış birlerden kırklara kadar düşüyor. R S I düşmeden önce bakın arkadaşlar şuradayken otuzlu, otuz altılı seviyeler, şu andaki olduğu seviyelerde. Bitcoin dominansına bakın. Bu buradan iki ay düşmeye başladığında e zaten iki üç ay sürüyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi altıya kalmayabilir. Yani kalmaya da bilir. Burada ama duruma bakacaksınız. Bakın şu anda biz R S I'de otuz altılardayız değil mi? Bakın şu anda şuralardayız R S I'de. Bakın şuralardayız. Bitcoin dominansı da buralarda olduğunu farz edin. Buradan çakılabilir. Yani illa R S I tepki alıp düşmek zorunda değil diyorum. İlla R S I ellilere gidip düşmek zorunda değil. Her seferinde bunu yapmak zorunda değil. Her seferinde yapmıyor bunu zaten. Onu söylemeye çalışıyorum. Ama daha önce yatay banda girdiği zaman altmış günlük, altmış altmış beş gün yatay seyretmiş bakın burada. Şimdi de baktığımız zaman bakın arkadaşlar şimdi de bir süredir yatay seyrediyor. Zaten bu sürecin belli bir sürecini tamamlamış, görüyor musunuz? Bakın büyüteyim. Belli bir sürecini zaten şu anda tamamlamış. Şöyle buraya yatay olarak çizdiğimizde şöyle sürdüğünü farz etsek, hani yetmiş gün altmış beş gün sürdüğünü farz etsek buralara geliyor. Ekim ayında artık buralardan sonra sert hareketler başlayabilir. Ekim'in sonundan sonra başlayabilir. Bakın yatırım tavsiyesi amacıyla söylemiyorum. Ben sadece geçmiş dönemi size analiz ederek söylemeye çalışıyorum. Yol göstermeye çalışıyorum. E tabii ki burada doğru hareket edenler, doğru projeyi almanız çok önemli arkadaşlar. Her önüne gelen sepet, projeye sepeti atamazsın. Doğru zamanda çıkmak çok önemli. Bunları analiz edemiyorsan seni, seni dinlediğin adam R S I otuzların altına geldikten sonra her an satalım diyorsa patladın. Çünkü R S I otuzların altına inip yaklaşık altmış yetmiş gün gidiyor. Orada hangi noktadan çıkacağın çok önemli. Altcoin'ler bir anda on kat yapıyor, bir anda yarı yarıya düşüyor, bir anda tekrar yükseliyor. Sen burada mesela geçmiş dönemde Axie Infinity arkadaşlar bakın anlatayım size. Geçmiş dönemde Axie Infinity'yi anlatalım. E daha iyi anlayın. A X S. Ben size birkaç örnek verip yayını kapatacağım arkadaşlar. Sırf bunun için açtım yayını. Göstermek için açtım. Bakın. Axie Infinity'ye bakalım arkadaşlar. Tepe yüz elli iki. Geçmiş verisini ulaşabileceğimiz bir yer var mı diye bakıyorum. En geçmiş Bitstamp'tan mı görürüz acaba? Evet. Bakın şuralara bakın arkadaşlar. bir, bir doları göster. on sentten çıktı bu bu arada. Buradan da çıkmadı. Bakın arkadaşlar. Bu buradan şurada bir yanlışlık var. Burayı çok önemsememek lazım ama. Yani arkadaşlar on sentlerden buralara geliyor. O işte o buralara geldiği zaman bakın sonrasında nasıl çakılıyor görüyor musunuz? R S I nasıl dibe vuruyor? İşte R S I yirmi dörtlerine niye düştü? Niye bu kadar çakıldı? İşte o dönem yükseliş başladığı dönemde oldu. Yani bunları anlık olarak analiz etmek zorundasınız. Altcoin'lere giriyorsunuz. Niye girdiğinizi bilmiyorsunuz. Nereden çıkacağını bilmiyorsunuz. Birçok kişi diyor ki hocam diyor işte on dokuz milyon tane proje varmış. Onu da son bakın bir videoda anlattım. Tekrardan anlatayım. Bununla ilgili yine uzun bir video yaparım. Arkadaşlar geliyorum. Ee, bakın son dokuz bin küsürüncü projeye geleceğim, tamam mı? Size göstereceğim. Bakın bunları anlatıyorum. Anlatmamızı da istemiyorlar bu tarz şeyleri. Bilin istemiyorlar arkadaşlar. Bakın geliyorum. Daha bak on dokuz milyon tane proje var deniliyor ya. Bakın arkadaşlar size sadece neyi gösteriyorum. Bakın dokuz bin dört yüz doksan yedinci proje. on dokuz milyoncu projeye gitmiyorum. Marketini görüyor musunuz? Hacmi, market cap'ini. Bakın projeye girdim. Hacim kaç? Sıfır.
Marketi kaç? F D V'si dokuz milyon arkadaşlar. sıfır sıfır. Bak burada ne yazıyor? sıfır. Yok aslında, böyle parite yok diyor sana. Anladın mı? Geliyorsun üst part bak dokuz bin dört yüz doksan altıncı proje sıfır. iki bin dolar dönmüş. Yok. Öyle bir varlık yok. Daha ilk on bin projeden bahsediyorum size. Bir de bunun eskisini düşünün. Ama işte birçok kişi bunda hatalar yaptığı için maalesef gün sonunda patlıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. on dokuz milyon tane proje değil, isterse kart trilyon tane proje olsun. Hacim olmadıktan, içinde para olmadıktan sonra ne önemi var arkadaşlar? Bak ben size daha dokuz bin beş yüzüncü projeyi gösteriyorum. Hacim yok, para yok içerisine. Gelin bakın önlere gidiyorsunuz. Buradaki projeye bakalım. Hatta diyelim ki size e, ilk bindeki projeye bakın arkadaşlar. Gelelim şu sıralamadan ilk sıraya gidelim. İlk bindeki projeye bakın. Hacim ne kadar var? Siz sanıyorsunuz ki hacim uçuyor. Devasa hacimler var. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Bakın hızlı bir şekilde göstereceğim. Sonra da yayını yavaştan e, kapatacağım. Bununla ilgili bir daha yayın yaparız. Geldik bin birinci proje. bin birinci projenin marketi on beş milyon dolar. Sadece on beş milyon dolar. Markete piyasa değerine sahip arkadaşlar. birinci projeden bahsediyorum ya. İlk binden bahsediyorum size. Sadece on beş milyon dolar para var. Gelin arkadaşlar aşağı inin. İnin. Yani bu, bunu siz yapamayacak değilsiniz ki. Bunları hepsi hepiniz yaparsınız. Bakın iniyorsunuz aşağı. Şuradan hızlı bir şekilde inelim aşağı. Daha iyi verileri görün. Bakın indim aşağı. Görüyor musunuz? dört milyon dolar sadece. bin beş yüzüncü projenin marketi dört milyon dolar. Arkadaşlar on dokuz milyon tane parite olsa ne önemi var? Sonuç olarak iyi yayınlar demiş Yüksel Bey. Hoş geldiniz Gönenç Bey. Yüksel Bey hoş geldiniz. Yani bu durumu anlamanız lazım. Bu durumu anlamazsanız sizi patlatırlar arkadaşlar. Öyle on dokuz milyon tane paritenin olması önemli değil. Solana ağında çıkmış zaten çoğu. Solana ağında on sekiz milyon küsürünü çıkartmışlar. Hepsi patlamış. Hacim yok. Sıfır. Bunlara çok takılmamak lazım. Lütfen sepetinizi gözden geçin. Önünüze gelen sepeti yapmayın arkadaşlar. Diğer tarafta bu durumları e, bilin. Bakın R S I tarafına sadece bakıp e, veri analizi edilmez. Ben yirmi yedi tane veri bakıyorum. Katılda da bunlara elimden gelince anlatmaya çalışıyorum. Sizden ricam kanala abone olup destek vermeniz. Bu vakitte hemen hızlı bir şekilde size bunları anlatmak istedim. Arkadaşlar dediğim gibi katıla gelip e, bizim ne yaptığımızı oradan görebilirsiniz. Burada e, elimden gelince doğru gördüğümü anlatıyorum. Doğru yolu ilerleyin arkadaşlar. Gaza gelirseniz yanlış hata yaparsınız, batarsınız. Tek bir veriye bakarak giderseniz gün sonunda batarsınız arkadaşlar. Bakın R S I ne olmuş? kırk beş kırk yedi gün boyunca otuzun altında düşmüş. Hatta on beşli seviyelerde gitmiş. Hiçbir zaman arkadaşlar şeye bakarak R S I otuzun altına düştü, biz buradan tepki alacak, korkalım. Korkman gereken dönem var ama sadece tek başına R S I analiz edersen batarsın. R S I'nin de oradan on beşlerden kırk sekiz elliye gidiyor ya, işte onu yapmadan önce piyasadan çıkmak zorundasın. O dönemde çıkamıyorsan zaten kırk sekiz elliye gittiğinde sen yüzde elli belki yüzde altmış para kaybedeceksin. Bunu da buradan ileteyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.